Gülendam bir tutar mısın İso'yu?
Efendim?
Sen, sen hemen şimdi buradan çıkıp defolup gidiyorsun.
Ayşegül.
Ayşegül bak falan yok. Sen ne biçim bir adamsın ya? Beni kullandın.
Ayşegül ne kullanması, saçmalama.
Can hemen çıkıyorsun buradan. Hemen. Anneni de hamile karını da al. Defol git.
Ayşegül saçma sapan konuş.
Git diyorum sana. Defol git Can. Defol git.
Ayşegül İso ne olacak?
Ne demek ne olacak ya? Benimle kalacak ve sen bir daha onu hiç ama hiç göremeyeceksin.
Saçmalama.
Evet göremeyeceksin, tamam mı? Çık buradan.
Ayşegül İso'yu görmeme engel olamazsın. Onun bu konuyla ne alakası var ya?
Göremeyeceksin ama, tamam mı? Çık diyorum sana. Çık. Hepiniz. Derhal çık. Çık diyorum ya. Hadi.
Çıkıyorum.
Yavaş.
Can.
Bak İso'ya iyi bak, tamam mı?
Ya bakarım haydi.
Oğlum benim. Oğlum benim ya. Benim oğlum. Benim oğlum ya.
Bu kar kıyamette keşke taksiyle gelseydim.
Ayşegül abla geldi.
Kalmazsın inşallah. Yağdı ya.
Gülendam bu kapıyı kim kilitledi be?
Bilmiyorum, ben sana git dedim işte, Can abi gitti. Yukarı koş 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 koş.
Ay düşüyordum ya, kapasana. Gülendam niye hortlak görmüş gibi bakıyorsun?
Ha, ben koltukta sızmışım da sese korktum bir an. <laughs>
Ay oğlum benim uslu uslu uyumuş mu? E hadi sana da taksi çağıralım git.
Ay yok, ben kalayım. Şey, kalayım en iyisi.
Ay yok canım, niye kalıyorsun? Hatta yarın da geç gel, şöyle güzelce bir dinlen. Tamam hadi. Ver ben yatırayım yukarıda onu.
E, e, vereyim, vereyim de ben. E, vereyim. Yatırayım ben. <laughs> Öyle vereyim.
Ne diyorsun <laughs> Gülendam? Hadi tamam çık deli.
Haydi.
Ha dur bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Sakin sakin. Gelirken bebeğin telsizini de getir, olur mu?
Ha, olur.
İyi. İyi. Ee, Murat kahveyi hazırlayayım ben. Hadi gel.
Gir, gir.
Can abi bittik biz, bittik, mahvolduk bittik.
Ya sessiz ol, sessiz ol, telaş etme ya. Daha beter olacak, yakalanacağız şimdi, sus.
Abi ben seni ne yapayım, nereye saklayayım ben seni?
Gülendam, önce sen bir İso'yu yatır yerine. Yatır, yatır, yatır.
Ha, İso, İso tamam.
Yatır.
Ben ne yapacağım şimdi?
Gülendam evine gideceksin. Evine.
Sen ne yapacaksın?
Kızım ben bir punduna getirip gideceğim evime. Sen gider misin lütfen?
Abi ben çok korkuyorum.
Gülendam çabuk evine git dedim ya. Bak sen burada durdukça daha fazla dikkat çekeceğiz ya. Gider misin evine?
Tamam bak gidelim.
Hadi.
Dur şunları.
Al.
Ay.
Hadi kızım ya.
Tamam tamam.
Sessiz yavaş.
Hah Gülendam yattı mı?
He ya. Yattı yattı. Ha, kahve mi yapıyorsunuz? Süt falan ben bir şey vereyim.
Ya Gülendam taksiyi çağırdım, hadi bekliyor seni, giyin git.
Ne yapalım Gülendam? Kaderde varsa basılmak, neye yarar? Üzülmek.
Ne?
Ha, yok bir şey ablam. Ben kaçayım o zaman. Ha, bu kalıyor. Buraya kadarmış. Afiyet olsun. Haydi.
Ay Allah.
Çok değişik bir kız ha.
Ya değişik, deli deli. Ama bana da böylesi yakışırdı. <laughs> Bir bilsen daha neler yapıyor.
Neler yapıyor?
<laughs> O da bilmiyor ki ne yaptığını. Öyle bir şey.
Niye gülüyor lan bunlar bu kadar? Ne var ki bu kadar gülecek?
Ayşegül, sen bana hala kızgın değilsin değil mi?
Vay. Ayşegül Murat Efendi'ye kızmış. Devam et Ayşegül, devam et, yürü.
Yok değilim. Yani seni anlıyorum ama... Yani benim yerime karar vermenden gerçekten rahatsız oldum. Emrivaki yapmandan.
Hey. Ne yapmış o Ayşegül yerine karar vermiş. Lan sen yürek mi yedin oğlum? Ver ağzının payını Ayşegül, ver ağzının payını, ver, ver, ver.
Ayşegül, çok özür dilerim. Kendimi tutamadım. Söz veriyorum sana bir daha böyle bir şey yapmam.
Ya ne sözü be? Dinle Ayşegül, at şu herifi dışarıya. At evden dışarı, at.
Ay lütfen özür dileme. Hiç gerek yok.
Gerek mi yok? Ya kızım ne demek gerek yok ya? Gönder gitsin, gönder ya. Ver ağzının payını.
Ayşegül, ben ne yaptıysam aşkımdan yaptım.
Ne? Aşk mı lan, ben senin aşkına turp sıkayım lan, turp sıkayım. Dengesiz herif.
Ayşegül, ben bir ev baktım geçen gün. Yarın gidip birlikte bakalım mı?
Ne evi be?
Ne evi Murat?
Şehir merkezinde, e, aydınlık, ferah, geniş bir ev. E, ben evlendikten sonra orada otururuz diye düşündüm. Eğer sen de beğenirsen o evi almak istiyorum.
Oha lan, oha, oha, görgüsüz herif. Pis görgüsüz adam. Ne laf atacağını şaşırmış bu be.
Murat ben kendi evimi çok seviyorum.
Buradan başka bir yerde yaşamak istemiyorum ki.
Ayşegül, sadece bir gör. Olmaz mı? Ha? Sadece bir gör. Bak ileride daha merkezi, daha korunaklı bir eve ihtiyacımız olabilir. Yarın on gibi alırım seni. Sadece görmeni istiyorum. Bak, senin ve İso'nun rahat etmesi benim için her şeyden daha önemli.
Tamam tamam gelirim. Yani madem bu kadar çok istiyorsun.
Lan bu herif hep mi böyleydi ya? Bu adam hep mi böyleydi? Allah'ın görgüsüz. Ben de sana o evi aldırırsam benim de adım Can Tekin değil lan.
Neden öyle bakıyorsun Murat?
Şu an o kadar kızıyorum ki kendime. Ne olur beni affet. Ya ben ne yapıyorsam seni çok sevdiğimden yapıyorum. Anlıyorsun beni değil mi? Ne olur bana kızgın kalma. Buna dayanamam.
Niye sustu lan bunlar? Ulan yoksa...
M- Minak herhalde.
Lan bu kız öpmeye falan kalkmasın. Şerefsiz herif. İso, İso oğlum uyan, uyan ağla, ağla İso, ağla, ağla. Hadi be oğlum, İso ağlasana. Ya İso kırk yılın başı işim düştü be oğlum. Hadi oğlum, hadi koçum, hadi amcasının gülü, hadi. Hadi koçum ağla, ağla. Ya İso hep ağlarsın, kırk yılın başı işim düştü ağlamıyorsun ya. Hadi be oğlum. Hadi hep lan İso ya, üf.
Aa. İso?
İso'nun sesine ne oldu?
Dur Murat, buna gerçekten bakmam gerekiyor.
Ayşegül.
Hı.
Geç oldu. Ben de gideyim artık. Yarın eve bakmak için gelip seni alırım, tamam mı?
Tamam tamam. Bye bye. Geldim teyzeciğim, geldim. Hayırdır inşallah. İso, teyzeciğim. Ay uykusunda mı ağladı acaba ya? Ay benim minik kuşum uykusunda rüya mı görürmüş? Ha? Ay.
Ya bakayım şöyle. Ay. İso benim kafam çok karışık ya. Ne yapacağım ben? Senin de böyle sürekli kafanı şişiriyorum ama dertleşecek başka kimsem yok ki. Sen de böyle anlamıyorsun diye rahat rahat konuşuyorum işte. Benim Can amcanı unutmam lazım. Unutmalıyım. Hayatıma bakmalıyım. Önüme bakmalıyım. Seninle olan geleceğime karar vermeliyim. Ama ben böyle gizli gizli, kendimden bile gizli onu düşünüyorum. Ama o bunların hiçbirini hak etmiyor. Benim düşüncelerime girmeyi bile hak etmiyor. Bir de beni nasıl kandırdı. Ben de böyle hala evleneceğiz diye. Neyse. Hadi uyuyalım. Gerçi sen zaten uyuyorsun.
Aklım akıllı söz eder de kalbim onu dinlemez asla. Bu yüzden daima hasta.
Ee, şimdilik İso kullanır bu odayı. O biraz büyüyünce yan odaya geçer. E burası da yeni bebeğe kalır.
Yani bilmiyorum Murat. Şimdiden bunlara karar vermeyelim bence.
Kimse yok mu?
Yani düşünüp...
Bakar mısınız?
Can?
Kimse yok mu?
Ya bu adamın burada ne işi var ya?
Kimse yok mu? Bakar mısınız?
Can? Aa vallahi Can. Ya sen ne yapıyorsun burada?
Aa, siz de mi buradaydınız ya?
Can, senin ne işin var burada? Bizi mi takip ediyorsun?
Niye ben sizi takip edeyim ya? Allah Allah. İşim yok, sizi takip edeceğim.
Can, Can Tekin?
Cenk Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Benim ne işim olur sizinle? Biz Cenk Bey'le daha önceden sözleştik bu ev için. Ona bakmaya geldim yani.
Ne?
Öyle mi yaptık ya?
Oho Cenk Bey, siz de yani. Bir eve bakacağız. Çıkan pürüze bak.
Pürüz mü? Cenk Bey ne pürüzü?
Murat bir sakin olsana.
Bir dakika, bir dakika. Cenk Bey söyler misiniz bu evden çıkıp gitsin çünkü biz bu evi almaya karar verdik.
Ne? Ama Murat gene aynı şeyi yapıyorsun ya. Benim hakkımda karar veriyorsun. Ben böyle bir şey söylemedim ki.
Ayşegül canım bak, birazdan her şeyi çözeceğiz.
Ee, bakın size ne diyeceğim ben. Siz isterseniz çıkın dışarıda rahat rahat kavganızı edin. Ben de gönül rahatlığıyla yeni evimi gezeyim. Hı? Cenk Bey, diğer odalar ne tarafta gösterebilir misiniz?
Tabii bir üst katta. Buyurun.
E, Murat. Murat dur bekle.
Buyurun. Buyurun lütfen.
Bakabiliriz.
Aa, bu niye arıyor şimdi ya? <gasps> İso'ya bir şey olmuş olmasın? Alo, iyi mi? Doğruyu söyle, iyi mi Can?
Ya Ayşegül ne bağırıyorsun? Kim iyi mi? Herkes iyi. Merak etme, bağırma, dur. Sakin ol. Ayşegül benim seni arayabilmem için illa birine kötü bir şey olması mı gerekiyor? Herkes iyi. Bir şey yok ortada, dur.
E beni hangi yüzle arıyorsun o zaman?
Ayşegül bak ne diyeceğim. Bizim hani geçen gittiğimiz bir sabahçı kahvesi vardı ya. Hani saatlerce konuştuk seninle. Ben birazdan oraya gideceğim.
Ay beni neden aradın peki?
Sen de gelsene yanıma.
Ay yok artık, sen delirdin herhalde Can. Ne diyorsun ya?
Yani diyorum ki İso hakkında konuşalım. Gel İso hakkında konuşalım diyorum. Yani biliyorsun ben İso'yu görmeyince çok özlüyorum ya. Hadi inat etme ne olur Ayşegül ya.
Hadi Can hadi. İso'yu bahane etme bana.
Gelene kadar bekleyeceğim seni orada.
Şeytan görsün yüzünü. Yüzsüz ya. Bir de beni ayağına çağırıyor.
Ayşegül. Geldin. Gel otur.
Evet, seni dinliyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Neden çağırdın beni buraya?
Çünkü seni seviyorum Ayşegül. Çünkü ben seni çok seviyorum. Sen bana ne söylersen söyle. Ne yaparsan yap. Nasıl davranırsan davran. Ben seni seviyorum. Hafızanı kaybettiğinde hatırladıklarım ve duyguların gerçekti. Kendini kandırma.
Murat'ı gerçekten seviyor musun Ayşegül? Yoksa bütün bunları bir inat uğruna mı yapıyorsun? Konuşsana. Ayşegül konuş, bana bir şey söyle. Hayvan herif de, beni mahvettin de, benim hayatımı mahvettin de. Ama seni seviyorum de. Seni sevmekten vazgeçmeyeceğim de bana. Bana dürüst ol. Lütfen.
Can, seninleyken o kadar neşeliyim ki. Kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. Seninleyken sanki başka bir kadınım. Bir sürü şey söylüyorum. Gülüyorum. Mutluyum yani. Seninleyken Murat'ı unutuyorum. Ben aslında seninle olmak, senle olmak, seni korumak istiyorum.
Ama şimdi Murat'a dönmem gerekiyor.
Gemileri yaktım birer birer. Zaten umut yoktu. Kaç yerinden koptu. İlişkimiz olmayınca olmuyor işte. Zorlamamak lazım. Artık uzak dursa.
Senleyken o kadar neşeliyim ki.
Biz ikimiz duvar olsak dayanmazdı yaptıkların karşısında.
Kendimi o kadar iyi hissediyorum ki senleyken. Sanki başka bir adamım. Bir sürü şey söylüyorum.
Kalbim nasıl başa çıksın dinmeyen bu fırtınalar.
Gülüyorum. Mutluyum yani. Ve hatta Elif'i unutuyorum senle.
Sen misin aşağı beni yaratan, kalbi üst üste kanatan?
Ayşegül, ben aslında seninle olmak istiyorum.
Buna hakkın yok, kusura bakma.
Seni korumak.
Yukarıda Allah var şüphesiz, görüyor her şeyi eksiksiz. Buna hakkın yok, kusura bakma.
Ama şimdi
Sen misin aşağı beni yaratan, bu kalbi üst üste kanatan?
Elif'in yanına dönmem gerek.
Buna hakkın yok, kusura bakma. Yukarıda Allah var şüphesiz, görüyor her şeyi eksiksiz. Buna hakkın yok, kusura bakma. Gidiyorum ben, kusura bakma. Gemileri yaktım birer birer.